Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalış eğitimi almadan evvel yapılması gerekenler ya da izlenmesi gereken yollarla ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle özellikle yaz tatillerinde ve yazlık bölgelerde bu tür dalış eğitimlerinin dalış eğitimi altında, bana göre dalış eğitimi değil onlar, hızlandırılmış bir şekilde gelen turistlere ya da işte gelen kişilere hemen bir daldırma paketi, bir işte dalışın ne olduğunu dahi anlatmadan hemen bir dalış etkinliği düzenlendiğini her seferinde görürüm gittiğim yerlerde. Yine böyle konuya girmeden evvel bir olaya tanık oldum. Yine bir güneyde bir yerde teknedeyim. Dalış yapmıyorum. Normal sivilim. Ve bir hanımefendiye dalış yaptırılacak. İstemeden kulak misafiri oldum tabii orada. Dalışı yaptıracak olan kişi ne anlatıyor, ne anlatmıyor diye bir kulak misafiri oldum. Maalesef dalışla ilgili hiçbir şey anlatmadan hemen kişiyi böyle adeta bir paketleme servisi gibi, işte oğlum oradan ver bir medium kıyafet, ver oradan bir regülatör, ver şunu işte. Hanımefendiye diyor ki hayatınızın en güzel günlerinden birini yaşayacaksınız. Bakın bu çok farklı bir deneyim. Tabi ister istemez karşı tarafta heyecanlanıyor. Yani nasıl olacak? Hem heyecan var hem korku var. Gözlerinden anlayabiliyorsunuz. Neyse kişiyi, ben de platform tarafındayım. Oturuyorum öyle, etrafı seyrediyorum ama kulağım o tarafta, hani bir şey anlatıyor mu? İşte bu regülatör böyle yapılır, şöyle yapılır, işte kulak eşitleme böyle olur. Hiçbir şey yok. Sanki karşındaki insan uzun yıllar dalıyormuş gibi öyle iki body keyfe keder kafa dalışı yapmaya gidiyormuş gibi bir izlenim var. Fakat öyle değil. Kişi tamamen yabancı teknede ve bunu deneyimlemeye gelmiş. Güzel giydirdiler, suya girdiler. Fakat sıcaklık çok yüksek. Kişiyi giydiriyor ama malzemesi hazır değil daha. Malzemede bir sorun oluşuyor. Üzerine BC olmuyor. Tüpte klasik O-ring patlamaları oluyor ama kızcağız üzerinde kıyafet var ve şıpır şıpır ter damlıyor. Daha girmeden tükenmiş durumda zaten. Neyse. Hazırlanıyorlar, atlıyorlar platformdan. Batıyor, batamıyor, dalıyor. İkinci dakikası kızcağız suyun üzerine çıkıyor. İşte biraz konuşuyorlar falan, sanırım panik yapmış, biraz heyecan yapmış. Gözlerinden öyle algılıyorum ben. Ben yine aynı şekilde arkada seyrediyorum olayı. Neyse sonra dalıyorlar. 15 dakika falan kalıyorlar aşağıda ve yukarı çıkıyorlar ikisi.
Kızcağızın maske buhu yapmış. Belli ki aşağıda su almış maske. Saç her taraf birbirine girmiş. Neyse, mutlu mutsuz arasında bir ifadeyle suyun üzerine çıkıyorlar. Ben de böyle puntunu kollamaya çalışıyorum ki kişiyle kendisiyle konuşayım. Hani dalışla ilgili bilgi alayım. Çok merak ettim çünkü. Ve o sırada dalış lideri, yani daldıran kişi dalış bilgisayarını gösteriyor ona. İşte bak kaç metre indik diye. Şimdi ben hemen anlıyorum. Şimdi tanıtım dalışı 5 metrenin altına olmamalı. Sonuçta siz sertifikalı bir dalıcı değilsiniz. İlk defa gitmişsiniz tekneye, bu deneyimi ilk defa yaşayacaksınız. Sizi her kim olursa olsun 5 metreden aşağı indirmemesi gerekiyor. Siz istediğiniz kadar suda rahat olun. Çok iyi olun, yüzerliğiniz olabilir. Hani konuya çok kabiliyetlisinizdir ama yine de o derinliğin altına inilmemesi gerekiyor. Belli ki o derinliğin altına inilmiş. Sonra ben yukarıda bir şekilde bir puntunu bulup kendimi tanıttım. Hani demesin ki hani ne iş, niye soruyorsun bana diye. Sordum ve kızı 17 metreye indirmişler. Bakın arkadaşlar, bu iş maalesef bizim ülkemizde birçok şey sıkıntılı ve lagolugo yapıldığı gibi, tabii bu işi ciddi yapan insanlar var. Bu işi çok düzenli, kuralıyla, adabıyla yapan insanlar var. Onları bir kenara koyuyorum çünkü onlar çok az maalesef. Genele vurduğumuz zaman sıkıntılı bir durum var. 17 metreye indirmişsin bu kişiyi. Bir, bu kişinin hiçbir sertifikası yok. İki, bu kişinin başına bir şey gelse Allah korusun kime ne anlatacaksın? Sen de suçlusun. Giden ya da kaza geçiren kaza geçirdiğiyle kalacak. Bu tamamen yanlış bir şeydir. Bu yüzden ben böyle tatil beldelerinde ya da böyle bir tatile gittiğiniz zaman yapılan dalış organizasyonlarına ben tamamen karşıyım. Yani bu iş teknede 2 dakika böyle anlatılmayla, 3 dakika anlatılmayla öğretilecek, anlatılacak bir şey değil. Ha, alırsın o kişiyi, anlatırsın, 4-5 metreye indirirsin. Orada biraz gezdirirsin, bakarsın. Amaç orada o kişinin suyun altında nefes alıp vermesi, onu tatması. 17 metrede ne işim var? Başına bir şey gelse kendine belki mukayyet olamayacaksın, ona da mukayyet olamayacaksın. Yani eğitim almaya karar verdiğiniz zaman herkesin elinin altında müthiş bir ansiklopedi var. Hemen giriyorsunuz Google'a, araştırıyorsunuz. Kime gideyim, ne yapayım, oturduğunuz bölgeye göre soruyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara da danışıyorsunuz.
Eğer bu konuda bilgili, bu konuda vakıf insanlar varsa onlarla konuşmanız gerekiyor. Bakın, teorik eğitimi çoğu insan çok dikkate almıyor. Teorik eğitim önemlidir. Ama teorinin nasıl anlatıldığı da önemlidir. Yani kitaba bağlı kalarak mı anlatıyor yoksa kitap dışında kendi verilerini, kendi tecrübelerini de anlatıyor mu? Bana göre bir eğitmen kendi tecrübelerini de yavaş yavaş o kişiye anlatmalı, paylaşmalı. Yani bu durum böyle ama bak böyle böyle bir durum da olabilir. Olursa böyle bu yolu izlemende yarar var. Tabii ne kadar anlatırsanız anlatın, yaşamadan bunları bilmeniz çok zor. Ama hiçbir şey bilmeyen bir insanı bu şekilde cesaretlendirmek de büyük yanlış. Çünkü yarın öbür gün o dalış hayatına devam ederse belki bu kafayla devam edecek. Ha, ne var ki bunda, ne olacak ki, zaten herkes iniyor, ben de yapıyorum. Tamamen eğlence amaçlı. Evet, eğlence amaçlı da dalabilirsiniz. Ciddi bir iş için de dalabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Kafanız suyun altına girdikten sonra kural herkes için eşittir. Riskler herkes için eşittir. Sizin artık tecrübeniz ve aldığınız eğitim doğrultusunda disiplininizle gidecek olan bir şeydir bu. Siz bu disiplini almadıysanız, eğitmeniniz ya da kurumunuz size bunu vermediyse, siz de bunu almadıysanız ciddi tehlikedesiniz demektir bana göre. Bunlar tabii benim kendi bakış açım, düşüncelerim. Kabul edersiniz, etmezsiniz, uygularsınız, uygulamazsınız. Tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Burada bir mecburiyet yok. Ben tamamen kendi düşüncelerimi, bakış açımı anlatıyorum, paylaşıyorum size. Hepimiz hatalar yaptık, yapıyoruz da. Önemli olan yeni başlayan bir insanın minimum hatayla ve maksimum en iyi eğitim ve temelle bu işe girmesi. Çünkü temeliniz sağlam değilse ileride eğer siz bu konularda hedefiniz varsa, atıyorum işte ben mağara dalgıcı olacağım, ben teknik dalgıç olacağım, derin su dalgıcı olacağım, olamazsınız. Çünkü temel sağlam değilse ileriki geçeceğiniz durumlarda da zorlanacaksınızdır. Çünkü o evrelere geçtiğinizde artık diğer geçmiş olduğunuz evreleri çok iyi atlamanız gerekiyor. Yani rahat bir dalıcı, işte klostrofobisi olmayan, su altında herhangi bir sorunu çözebilecek, mantıklı çözümler üretebilecek ve hızlı çözüm üretebilecek bir dalgıç olmanız gerekiyor. Bunları yapamadığınız takdirde o evrelerde başınıza bir şey geldiği zaman olay daha büyüyecektir ve daha büyük sıkıntılara, büyük kazalara kadar gidebilecek durumlar olabilecektir. Dolayısıyla bunlara yer vermemek için de teorik eğitiminizden tutun pratik eğitiminize kadar önem göstermeniz gerekiyor. Bir kere eğitmeninizle çok rahat bir şekilde konuşabiliyor olmanız gerekiyor. Eğitmeninize bir soru sordunuz ve eğitmeniniz sizi tersledi ya da tersler gibi bir cevap verdi. Aman boş ver şimdi bunu kafaya. Mesela duydunuz kulak dolgunluğu, işte bir teknik dalış, bir trimix, helyum, bir şey topladınız o verileri ve soruyorsunuz. Ya işte neden Normal havayla dalmıyorlar da işte helyum gazı kullanma ihtiyacı duyuyor bazı dalgıçlar bazı derinliklerde. Eğitmen bunu bilmek zorunda değil. Çünkü böyle bir yolu yoktur. Bu konuda bilgisi yoktur. Ama eğitmen şunu da dememeli. Ya boş ver sen kafayı takma bunlara. Bunlar boş işler dediği noktada aslında eğitmen kendi kredisini de düşürmüş oluyor. Eğitmen bana göre şunu demeli. Ben bu konuda bilgim yok. Bu ayıp değil. Ben bunu araştıracağım. Sana makul bir cevapla en kısa sürede döneceğim dediği noktada bana göre düzgün eğitmen odur. Ve eğitmen formasyonu o şekilde olmalıdır bana göre. Çünkü eğitmen de her şeyi bilmek zorunda değildir. Adam sonuçta sportif bir dalış eğitmenidir. O limitler içinde eğitim veriyordur. Kalkıp da trimix'ti, kapalı devreydi, mağara dalgıcı ya da mağara dalışı ile ilgili bilgi bilmek zorunda değil. Dolayısıyla bunlar çok küçük noktalardır ama küçük noktalar öğrencisine ya da yetiştireceği öğrencilerle de ilgili büyük bir resmi ortaya koyar. Şimdi sosyal medyada şöyle paylaşımlar da var. İşte ben şu kadar öğrenci yetiştirdim, şöyle yaptım, böyle yaptım. İyi de güzel kardeşim, yüzlerce binlerce öğrenci yetiştirdim. Bunlar da eğitmen oldu, bunlar da öğrenci yetiştiriyor da. Bir, bu ülkenin üç tarafı denizlerle çevrili. Bu yetiştirdiğin öğrencilerin 12 ayda, 12 ayın kaç ayında dalış yapıyor? Sezonluk dalgıç mı? Bu konuyla ilgili bir videom da var, izleyebilirsiniz. Yoksa 12 ay dalış yapabiliyor mu? Bu öğrenciler ya da kişiler herhangi bir sosyal projeye katılmış mı? Ya da kendileri bir proje üretebiliyor mu? Ya da o mailde o ilgileri var mı? Yok, hiçbir şey yok. Şimdi sadece kuru kuruya eğitim verip öğrenci yetiştirmek güzel de bu sektörü bir yere getirmez. Bu sektörü bir noktaya getiremezsin. Bakın özellikle görüntü çeken, hani ben de görüntü çekiyorum. Mesela İstanbul bölgesi ya da Türkiye için genel konuşayım. Sualtı yarışmaları çok az. Sadece altın paletle yaşayan Marmara'yla siz bunu bir noktaya getiremezsiniz. Yarışmaların artması gerekiyor. Sosyal projelerin artması gerekiyor. Yapan arkadaşlarımız var ve başarılılar da. Ama bu bir kişiyle iki kişinin çabasıyla olabilecek bir durum değil. Şimdi burada kurumların da buna el atması lazım. Efendim işte sponsor olamadık. Kendin sponsor ol o zaman. Verdiğin zaten bir plaket veriyorsun. 1 milyon dolar vermiyorsun ki birinciye. Yani o plaketin de maliyeti ona çok bir şey değil. Neden? Siz bu projeleri ya da bu tarz aktiviteleri arttırırsanız bu ülkede bir, dalıcının dalışa bakış açısı değişecek. İki, denizleri tanıtma altında o denizleri dalış yapmak isteyenlere daha iyi tanıtacaksınız. 3. Sektörün kalkınmasına sebep olacaksınız. 4. Özellikle görüntü malzemeleri satan firmalar ya da işte kişiler Daha iyi malzemelerini, ürünlerini tanıtmış olacak. Sonuçta bunlar hepsi birbirine entegredir. Ama kişisel olarak o gitmiş orada iki çekmiş, 100 like almış. İşte şöyle, bu bir noktada kısır döngüde kalıyor işte bu sektör ve bir noktaya gitmiyor. O yüzden eğitimler de belli bir noktada kalıyor. Dalış zaten, ben Marmara bölgesindeyim, İstanbul'dayım. Kışın dalış yapıyorum ama kışın Marmara'da dalış yapan çok az insan var. Yani daha fazla insan olmalı. Niye? Çünkü soğuk. Niye? Ya Marmara'nın şartları zor. Girmiyor. Tabii herkes bunu yapacak diye de bir kural yok. Ama yetiştirdiğin öğrenci sayısına baktığın zaman dalıcı yok. Yani o öğrencilerin sana geri dönüşümü yok. Yetiştirdin gitti, yetiştirdin gitti. Ama o adamları sen kullanamamışsın hiçbir zaman. O adam kendini de kullanmamış. Neden? Çünkü eğitimin ilk evresinden geldiği noktaya kadar hep tek düze gitmiş olay. Yani üzerine bir şey katmamış. Yani burada işte bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız ya da diğer sistemlerin brövelerini almakla olay bitmiyor. Olay bir noktadan sonra bir amaca dönmeli bana göre. Tabii dediğim gibi bu herkesle olacak bir durum değildir. Bu ya akademik bir çalışma yapabilirsin ya akademiyle beraber yardımcı olursun. Kendin bir şeyle ilgilenirsin. Bir sosyal projede elinden tutarsın. Öyle öyle bu sektör büyür. Öyle öyle denizleri dünyaya tanıtabilirsin, kendi sularını. Şu ülkenin üç tarafı denizlerle çevrili. İç deniz var, Marmara. Kimsenin bir şeyden haberi yok. Hep aynı noktalar, aynı noktalar, aynı noktalar. Çünkü niye işin kolayına geliyor? Niye? Niye Discovery'ler artıyor güneyde? Discovery kolay. 15 dakika, 20 dakika tut elinden gezdir. Al parasını güle güle bitsin gitsin işte. En güzel, temiz. Ama öyle olmuyor işte. O seni üst seviyeye getirmiyor. O günlük kısa günün karını düşünüyorsun. Kışın ne olacak? Yok, yatıyorsun. Niye? Niye ben 12 ay dalamayayım ki? Ben Marmara gibi bir denizde 12 ay dalış yapabiliyorum. Nerede kalmış Akdeniz'de olacaksın. Hamam gibi su. Orada dalış yapmayacaksın ya da Ege'de. İşte bu başlangıçtan ne dedim? Temeli iyi oturturursan ve o temelle o dalıcı yetişirse sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi burada dalıcılar yetişiyor, yetişiyor, yetişiyor. Gidiyorlar mesela Maldivlere. Diyor ki bu dalış drift dive olacak. O ne diyor ya? Drift, drift, ne drift'i drift? Akıntı dalışı. Aa ben girmem diyor akıntıya. Bunu söyleyen 3 yıldız. Niye? Çünkü girmemiş hiç. Yapacağın 20 dalışta 20'si de drift dive.
İşte bu onu yapma, bunu yapma, onu yapma. O zaman tek düze bir dalıcı ya da tek düze bir sistemin üzerinde gidiyorsun. Bunu genişletmek gerekir. Bunu ben tek başıma genişletemem. Ben kendime katkıda bulunabilirim. Bulunabildiğim kadar paylaşımlarımla insanlara katkıda bulunabilirim. Ama bir noktada ben de tıkanırım. Çünkü bu hem madden tıkanırım hem de gücüm belli bir yere kadar yeter. Ama bu bir kolektif, topluca yapılan bir iştir. Herkes bir elinde bir yerden tutar. Popülistlikten bahsetmiyorum. Bakın çoğu insan görüntü için öyle işte görünelim sosyal medyada, işte gazetelerde, orada burada falan yok. Onlar hikaye hepsi. Onlar zaten bir yere gelemiyor. Bir amaç doğrultusunda da çalışmak gerekiyor. O zaman hedefinize ulaşırsınız. Yapılmayacak bir şey yoktur. Benim bakış açım öyledir. Yani dalış ciddi bir iştir. Ciddi yapılması gerekir. Ciddi bir eğitim alınması gerekir. Yani ben bu eğitimden tabii askeri eğitimden böyle otur kalk dur konuşma tarzı eğitimden bahsetmiyorum. Yani böyle sert böyle zorla böyle eğitimlerden bahsetmiyorum. Kişinin tabii seviyesi doğrultusunda onu da çok fazla da yormanın manası yok. Ama üzerine katmak gerekir. Ki hem kendine kişinin güveni gelsin, hem ne yaptığını, yaptığı işin ciddiyetini de bilsin. Yani tamam çok keyifli, eğlenceli ama işin öbür tarafında bak bu realiteler de var. Bunları da bilsin. Hem olayın bilimsel tarafını da takip etsin. Yani okusun, araştırsın. Çok fazla yazı var. Yani Türkçe çok fazla olmasa bile hemen hemen herkes İngilizce biliyor. Girdiğiniz zaman çok fazla veriye ulaşabiliyorsunuz bugün artık internette. İstediğiniz bir, atıyorum dekompresyonla ilgili istemediğiniz kadar veri var. Tabii temeli bilmediğiniz zaman gidip de çok ekstraordiner dokularla ilgili ya da çok ince bilgileri belki algılayamayabilirsiniz, çözemeyebilirsiniz ama yavaş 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 her şey oturur. Ya bu tabii istekle alakalı bir şey. Önce istemek lazım, sevmek lazım. Herkes bu istek ve amaç doğrultusunda olmayabilir. O da makul bir şey. Mecbur değil sonuçta herkes bu işi böyle hayatının %100'üne katıp da dalışla yatıp dalışla kalksın. Ama en minimumda bile yapıyorsan bu işi ne yaptığını bil. Ki yarın öbür gün sen eğitmen olduğunda ya da o seviyeye geldiğinde yetiştireceğin öğrenciye de o bilinci aşıla. Yoksa kitabı açıp okuyabilirsin. Eğitmene ihtiyacın yok ki. Bilgi orada. Online eğitimler var. Oku. Anlamadığını sor. Sınava gir. Al 70, 80, 90 neyse. Geç.
Alırsın bröveni yani. Çok önemli değil ki. Ama dalış noktasına geldiğin zaman, dalacağın noktaya geldiğin zaman işte orada realite başlıyor. Orada artık birebir suyla berabersin. Orada artık senin tecrüben, senin bilgilerin orada akmaya başlayacak. Orada brövenin işte yıldızı bilmem nesi şusu busu çalışmayacak orada. Orada tamamen senin becerin, tecrüben konuşacak. Dolayısıyla dalış dediğim gibi eğitimi almadan evvel de mutlaka düzgün bir kurum, düzgün eğitmenler araştırarak gitmenizde yarar var diye düşünüyorum. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan tüm videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda www.psalvatore.com adresinden de bütün yazı ve çalışmalarımı, bu videoları takip edebilirsiniz. Teşekkürler.